Merhabalar. Bugün pişi yapıyorum. Yağ çekmeyen pişi. Öncelikle hamurunu yoğuruyorum. Bir paket kuru maya, bir yemek kaşığı toz şeker, iki yemek kaşığı da sıvı yağ koyuyorum. Ilık su koyuyorum. Unu yavaş yavaş ekliyorum. Ilık suyu bir buçuk su bardağı ekledim. Tuz koydum şimdi. Bir tatlı kaşığı. Toplamda dört buçuk su bardağı un kullandım. Şimdi mayalanmaya bırakıyorum. Mayalansın. Hamurumuz mayalandı. Tezgahımı serpiyorum. Şimdi açacağım. Yağı ölçerek koydum tavaya. Sonra bittiğinde tekrar ölçtüm. Pişirdikten sonra yarım su bardağı yağ çekmişti. Bir sürü pişi çıktı buradan. Bu arada hamurla uğraşmak istemezseniz hazır ekmek hamurundan da yapabilirsiniz. İki tane hamurdan bu kadar oluyor, iki ekmek hamurundan. Bu kadar çıkıyor. Hamuru yoğurmakla uğraşmak istemezseniz. Arada yapıyorum hazır hamurdan, güzel oluyor. Böyle bir şekil var bende. İsterseniz bardakla da bastırabilirsiniz, yuvarlak yapabilirsiniz. Ben bu sefer kare yapayım dedim. Her zaman yuvarlak yapıyorum. Bu şekilde bir on dakika bekletin. Üzerini örtebilirsiniz. Yağımız ısındı burada. Şimdi yağı atıyorum. Yağ ısınmadan atmayın, çok yağ çeker. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardılar.
Bunları havlu kağıdının üstüne alacağım. Kanalıma abone olursanız diğer tariflerimi de görürsünüz. Pişileri şu an pişirdim. Bitti. İçini gösteriyorum. Bakın içi bomboş. Çok güzel. İstediğinizi koyabilirsiniz içine. Bu şekilde deneyenlere afiyet olsun. Hoşça kalın.